Tekrar iddia ediyorum, bu seçimin kazananı bizim buradaki ekibimizdir. Bunu kimse tersini iddia edemez.
Yüksek Seçim Kurulu'nun Kepez 3. İlçe Seçim Kurulu kararını geçerli kılması sonrasında Antalya Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde rakibi Ali Bahar'a kaybeden Davut Çetin basınla bir araya gelerek çarpıcı açıklamalarda bulundu. Davut Çetin, Kepez 3. İlçe Seçim Kurulu'nun taraflı davrandığını ileri sürdü.
Savunmada gerçekten söyleyebilecekleri, yapabilecekleri, itiraz edebilecekleri hiçbir şey yok. Bizim Odalar ve Borsalar Birliği'nin yönetmeliği çok açıktır. Odalar ve Borsalar Birliği'nin esnaf odaları, odalar, borsalar seçimlerinde son karar verici merci İl Seçim Kurulu'dur der. İl Seçim Kurulu'ndan sonra Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz edemezsiniz der. Tarihinde görülmemiş bir şekilde karar çıkıyor arkadaşlar. Ve o gün alelacele bir ön karar çıkıyor arkadaşlar. Daha hiç yapmamış bugüne kadar ön kararla. Sanki yangından mal kaçırır gibi. Ön kararla 6'ya 5 Kepez'e ve ile yazı yazıyor.
Çetin seçimlerde 3 sandık kurulduğunu ve şaibeler yaşandığını öne sürdü.
Tam kanunsuzluktan müracaat ettiyseniz alttaki bir mahkemeye uymaz. Hiçbir inceleme yapmadan ona uydum diyemez. Tam kanunsuzluğun sonucu seçimin iptalidir. Onu bile etmeye gözleri yemedi. Çünkü biz seçimi büyük farkla tekrar kazandık. Yani iş öyle bir yere geldi ki artık o koltuğun oturulacak hali de kalmadı arkadaşlar. Anormal, itibarsız bir duruma geldi. Ben kendi adıma yaşattığım bütün olumsuzluklar için özür diliyorum kamuoyundan öncelikle. Gitmemesi gereken bir seçim YSK'ya gidiyor. İlçede verilen karar 56 oyun iptal. Ya bir oy iki oy iptal edin hadi. 56 tane oy mu iptal edilir ya? Bu nasıl bir şeydir? Hangi kamu vicdanına sığar bu?
Çetin bundan sonraki süreçte siyaset yapacağını da söyledi.
Biz seçimi sahada kazandık. Ama masa başında belli pazarlıklarla kaybettik. Ben 2015 yılından beri açıklıyorum siyaset yapmayacağım diye. Ticaret Odası Başkanı olduğum sürece siyaset yapmayacağım dedim. Ama şimdi demiyorum artık.
Çetin yasal olarak haklarını aramaya devam edeceklerini de söyledi.
Seçim iptal edilebilir mi? Biz de gerekli girişimleri, hukuki girişimleri yapmaya devam ediyoruz. Her şey olabilir hala ama bu seçim iptal edilse artık o koltuk gerçekten çok kirlendi. 140 yıldır bu kadar kirlenmemişti. Hiç kimse o koltukta bundan sonra 4 sene boyunca huzurlu oturamaz. Oturulamaz duruma getirdiler. Edilir edilmez biz hukuk girişimlerimize devam ediyoruz. Oda ve borsanın seçimi şu anda şaibeli duruma düşmüştür. Gerekçe bir çıksın, ona göre hukukçu arkadaşlarla çalışıyoruz. Gerekli her türlü girişimi yapacağız. Sonuna kadar biz hakkımızı aramaya devam edeceğiz.